Bay İxir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C Sharp'ın 3. dersini işleyeceğiz. Evet, konsol uygulamalarındaydık. Hemen ben Console Application'ı seçip buraya ders 3'ümü yazıyorum. Bu projenizin ismiydi. Zaten her şeyi biliyorsunuz artık, çoğu şeyi. Bugün sizlerle birlikte işleyeceğimiz konunun başlığı for döngüsü. Evet, for döngüsü gerçekten büyük ve güzel bir konu. Hadi bakalım. Umarım yararlı oluyordur bu videolar. Aranızda program nedir merak eden, kod nedir merak eden ve araştırmacı biriyseniz gerçekten bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle hemen anlatımını yapıyorum. For döngüsü demek her zaman, yani mesela siz 5 kere ismi yazdıracaksınız. Console.write diye mi yazdırırsınız ismi 5 kere, yoksa bunu bir döngünün içine atarak? İşte onun örneği burada. Öncelikle hemen şu örnekle açıklıyorum. Integer değerimde i'yi atıyorum. Şimdi ne yapacağım? Bir tane for yazıyorum. Durun bir dakika. Hadi ama. Evet, buraya for yazdım. İki tane tab tuşuna bastım. Int i olarak tanımlı geldi. Buradaki int'i siliyorum. I sıfırdan başlayacak. Tabii ki de birden başlayacak benimki. Kaç tane isim yazdıracağım? Mesela 5 tane isim yazdıracağım. Oraya, buraya, o zaman buraya 6 yazıyoruz. Niye? Çünkü 6'dan küçük olması lazım. Yani bir eksiğini alıyoruz. Peki eşittir desem o zaman buraya 5 yazacağım. 5 kere yazmasını istiyorsam. Ve buraya yazılacak text'i, yani ekrana yazılacak metini istiyorum. Console.write 2 parantez 2 de tırnak içine mesela Bay İxir yazsın. Bakalım yazacak mı? Hemen programı bir de kilitliyoruz. Console.readkey ile. Evet, F5'e basalım. Bay İxir, Bay İxir, Bay İxir, Bay İxir 5 kere yazdı. Fakat ben bunu bu şekilde anlayamam ki. Yan yana yazdı. Bunu alt alta yazsın. O zaman bu şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Nasıl oldu ben anlamadım diyorsanız anlatıyorum. Integer değerini i'ye atadık. For dedik. For tekrarla demek. Döngü demek. I. Buradaki i'yi birden başlatsın, 5'e kadar gitsin. 5'e kadar gittikten sonra birer birer artsın. Mesela ben bunu i eşittir i artı 5 yaparsam 25 kere ismimi yazdırır. Yok. Hayır. <laughs> I eşittir i artı 5. Neyse. Demek ki ben bir yanlış bilgi edinmişim. Bunları ileride göreceğiz. Evet. İ birer birer artsın dedik.
Şimdi arkadaşlar bir de biz buraya mesela hatta bunu 25 kere yazdıralım. Fakat F5'e bastığımızda biz böyle elimizle mi sayacağız bunu? Hayır. O zaman elimizle saymayıp sayıyı göstermesini istiyorsak buradaki tekstin önüne i artı işaretini koyduktan sonra çalıştırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye güzel bir şekilde yazıyor. Ve buna bir süs olarak şuradaki iki tırnağın içine ya nokta ya da tire koyarak ayırabiliriz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu ilk konumuzdu. Şimdi ise ikinci sorumuz olan, ikincisi olan, eğer bunu anlarsanız zaten for döngüsü tamamen kapıyorsunuz demektir. Şimdi for döngüsünde ilk olarak çarpım tablosunu yaptıracağız. Sonra ise iki sayı aralığındaki sayıları yazdıracağız. Evet, ilk olarak çarpım tablosu adını veriyorum ben buna. Çarpım tablosu. Ve bunun yerini ben başka bir yer yapacağım. Hemen şu şekilde ayarlıyorum. Okey diyorum. Evet, bakalım. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Öncelikle yazıyorum kodları, sonra açıklıyorum. For dedim. İki tane taba bastım. İ'yi tanımladım. Burada 1'de başlasın. Kaça kadar gitsin? 10'a kadar. Artsın birer birer. Bu for'un içine bir for daha açıyorum. Hemen açıklayacağım bunu neden yaptığımı. J olsun bu da. Bu kaçtan başlasın? Bu da birden başlasın. Kaça kadar gidecek? 10'a kadar. Hemen açıklayacağım. Sonra j artı artı. Sonra ne olsun? Ekrana yaz. Console.write i artı 2 tırnak çarpı virgül j 2 tırnak eşittir i çarpı j çarpı çarpı nerede? Heh, çarpı j. Tamam. Hop. Galiba böyleydi. Ha, bakalım biz nerede hata yaptık? Bir burada hata yaptık. Burada. Tamam. Sonra ne dedik? Ha, daha buraya yazalım aynen. Açıklayacağım arkadaşlar. Tabii siz böyle bakıyorsunuz anlamayabilirsiniz. Write line. Ya bu burada olacak ya da bir aşağıda olacak. Hemen bakalım. Bir dakika, açılıp kapanacak. Evet. Şurada olacakmış. Tamam. Şöyle bakalım.
Ha. Tamam. Şimdi açıklıyorum arkadaşlar hepsini. Öncelikle programımız her ne kadar çalışması da bir for döngüsü açtım. İ'yi birden başlattım. Ve 10'a eşit olana kadar gidecek. Çünkü çarpım tablosunda 1 ile 10'a kadar çarpım yerleri var. Ve birer birer arttırdım. Sonra for dedim bir daha. Bu sefer j'yi tanımladım. J 10'a kadar gitsin dedim. Aynı şekilde birden 10'a kadar çarpacak. J'yi birer birer arttırdım. Sonra ekrana yaz dedim. Neyi ekrana yaz dedim? Console.writeLine dedim. Boş aşağı geçerek dedim. I artı, yani i ile şunu birleştir. Arasına bunu koy i'nin. J ile çarp dedim ben bunu. Tabi bu doğru mu ya acaba? Yanlış diyorum, bende nerede hata var? Tamam. Şimdi olayımız şu arkadaşlar. I ile çarp j'yi, o da eşit olsun i çarpı j'ye. Tabi bakalım. Bunların aralarına her zaman artı koyuyoruz. Unutmuyoruz. Şu şekilde. Çünkü birleştiriyor bu. Bununla bunu birleştirdi bu. Olayı bu bunun. Bakın gördüğünüz gibi. Fakat bu böyle gözükmesin ya diyorsanız hemen şöyle kapan dostum. Bunun şuradan şöyle console.writeLine yazarak engelleyebilirsiniz. Hop, olmadı. Demek ki yanlış yere koydum. Bunu buraya. Açılıp kapanacak tabii ki de çünkü kilitlemedik programı. Evet dostlarım. Bakın gördüğünüz gibi programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. Hemen 4 kere 3 12 mesela. Bakalım 4 kere 3 12. 6 kere 6 36, hemen bakalım. Doğru mu? Doğru. 7 kere 7 49 olması lazım. Evet. 8 kere 8 64 doğru. 9 kere 9 81. Bakalım doğru. 10 kere 10 cevabını bilmeyen ölsün. Ha, bir de doğrulayalım. Doğru. Şimdi 3 kere 3 9. Hep bu 3 kere 3'te karıştırıyorum. Neyse tamam, hepsini verdi. Evet, gördüğünüz gibi programımız başarılı bir şekilde çalışıyor. For döngüsü bu kadardı. Basit bir konuydu zaten. Ama bir de bir konu daha, yani bir soru daha yapalım bununla ilgili. İki sayı aralığı diyelim buna da. İki sayı aralığı. Aralıklı oldu ama olsun. Evet, buraya kaydetsin. Okey diyelim. Şimdi iki sayı aralığındaki sayıları bulacak. O zaman ne diyeceğiz? Int a ya da i diyelim. I ile j kafanızı karıştırıyorsa a ve b olarak düşünün onu. Ben i ve j diyeceğim. Evet, for dedim. Hatta önce ne yapalım biliyor musunuz? Önce for açmayalım.
Şurayı bir silelim. Şimdi buraya öncelikle ne dedik biz? İki tane sayı girilecek dedik. Bu iki sayı aralığındakini dedik. Console.writeLine sayı giriniz. Hatta ilk sayıyı giriniz. İlk ya da bir nokta sayıyı giriniz. Yazabilirsem. Evet. Sonra bu birinci sayıyı ben A olarak alayım. Şuraya A diyeyim. Şöyle yapalım. Baştan tanımlayalım. A diyeyim. A eşittir int nokta parse console.readline. Tabi yazabilirsem ben. Tab tuşum yok ya, biraz sıkıntı. Evet. Sonra aynı şekilde bunu kopyalıyorum. Ctrl C yapıştırıyorum. Ctrl V. Bir tane de B'yi tanımlıyorum. Buna da B diyorum. İkinci sayı da bu olacak. Sonra iki sayıyı girdik. For diyorum. I, evet, i birden başlasın. Kaça kadar gitsin? B'ye kadar. Burası da A olacak. Dur. Şimdi i diyoruz. A. Şimdi hemen açıklayacağım. Biraz toparlayamadım. Şimdi i'yi tanımladık burada. Döngüyü oluşturuyoruz ya. İ'yi tanımladım. A'ya kadar gitmesini söyledim. Yani ilk girilen sayıya kadar ve B'ye kadar gitmesini söyledim. Ve ekrana ne yazacak? Tabii ki de i'yi yazacak. Console.write line i. Çünkü i'nin içinde hepsi. Hemen bir de programı kilitleyelim. Bakalım çalışıyor mu? Birinci sayı girelim. Mesela 1 ile 10 arasındaki sayılar. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, doğru. Hemen mantığını bir daha açıklıyorum. A ve B adında iki tane değişken girdim. Console.writeLine ekrana yaz. Birinci sayıyı giriniz. Tamam. Birinci sayıyı tanımladım. Aynı şekilde ikinci sayıyı tanımladım. Sonra for dedim. Döngü dedim. I A'dan başlayacak. Yani birinci sayıdan başlayacak. Ve i ikinci sayıya kadar gidecek. Bu hangisinin içinde? İ'nin içinde. İ tutuyor bunları. O zaman ekrana da i'yi yazacaksın dedim. İ. Bu kadar. Sonra da kilitliyoruz programı. Peki bize tek sayılar deseydi o zaman if diyecektik. 2'ye bölünden kalan 1 ise tek sayıdır zaten. Bu yüzden o tek sayıları yazdırmasını söyleyecektik. Bu kadar basitti arkadaşlar. Bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atın, abone olun ve biraz da kanala ilgi gösterin. Lütfen arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.